Yanlış anladım. <laughs> Kardeşim arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hep birlikte bugün Ramazan'ın ikinci gün için Cihan kardeşimle ben tatlı yapmak istiyoruz.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Sponsorumuz da daha belli değil. O da ilerleyen dakikalarda belli olacak.
<laughs> Evet, şimdi küçük bir kase gibi bir kameramanımız Gökhan Bey. Gökhan Bey <laughs>
Teşekkür ederiz bu arada. Bizi kırmadığı için tek Köln'lerden buraya geldi. Bugün için teşekkür ederiz ayrıca.
aynen çok teşekkür ederiz. Apple Watch'ın hayırlı olsun bu arada kardeşim.
Tekrardan.
3 tane tatlımız var. Yani üçünden birini 3 tane
Üçün biri yani. Yani.
3 tane tatlı var. Üçünden birini yapacağız. Biz ondan seçeceğiz ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Çok merak ediyorum. Üçün birini alacağız şimdi.
Al, aç.
Alıyoruz. Heyecan dorukta. Açıyorum. Şampiyonlar Ligi çeyrek finali kurasında gibi, Infantino gibi hissediyorum kendimi. Evet.
Maracuja tatlısı.
Balkanlardan gelen Maracuja. Marakuya'dayız.
Evet ya, marakuya
Maracuja. Maracuja bulacağız mı? Sorun orada.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Birazdan göreceğiz.
Çok güzel. Maracuja tatlısı için marakuya'ya ihtiyacımız yok kardeşim.
Ne bileyim kanki de Marakuya'yı nereden bulacağız?
Yok ama meyve suyu lazım onun için.
Ao'dan mı yoksa Markalı'dan mı? Bekas Best'ten mi?
O zaman arabaya binelim.
O zaman binelim tatlı. Hedefimiz her yöreden bir yemek. Bir tat, bir lezzet.
Oğlum her yöreden olsa sen Gümüşhane'sin, ben Çorumluyum. Ne ala?
Mesela oğlum.
Leblebi pastası mı yapayım şimdi ben?
Kardeş Çorum'da marakuya yok mu?
<laughs> Kanki leblebi pastası mı yapayım ben?
Güzel, güzel fikir.
Aslında olabilir.
Evet, Çorumlar bir dahaki programımızda inşallah Çorum yöresine gideceğiz.
Buradan da Torul Belediye Başkanı'nı.
Çorum'da özel dostlarımız bize ilk leblebi tatlısını yapacak.
Arkadaşlar bu arada şu kadarını söyleyeyim. Biz Almanya'da yaşıyoruz.
Bakliyat şirketlerine sesleniyorum. Meyve suları şirketlerine sesleniyorum. Eğer ki ilginiz alakanız olursa seviniriz. Bize bu konuda, bu projemizde desteklerseniz her türlü yiyecek, içecek, giysi vesaire A'dan Z'ye kadar sponsor olarak kabul ediyoruz. Yanarsın. Yanarsın. Elemanı götümde dolanıyordu abi, bu sana uyuyor, şunu al bunu al.
Tam sponsor değil, satmak için o kardeşim.
Ayakkabı sponsorumuz Kemal Tanca buradan teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Çoraplarımız Bayrampaşa'dan Örs Tekstil'e buradan teşekkür ediyoruz.
Earth Tekstil.
Yine yeni yeni de.
Evet.
Bayrampaşa'ya selamlar.
Earth. Enişte Allah razı olsun, çok sağ ol.
Yani affedersin 10 kilo çorap her türlü. Ben kartımı unuttum. Sen kartını unuttun mu? Al. Oo. Oğlum bu ne lan? Kimin üstüne yaptın? İfa Pet Shop. Yasak yasak.
Tamam şimdi karantinada olduğumuz için 3 kişinin girmesi yasak olduğu için biz teker teker gireceğiz. 2 kişi girebiliyor ama 3 kişi birden giremiyor, ben giriyorum.
Tamam. Oldu.
Ya pasta malzemeleri var.
Oo, Maracuja alsana onları.
Evet, maracuja hem de markalısı. Kaç tane alıyorum?
İki tane al, bir tanesini de içeriz kanki.
Passion Fruit, maracuja.
Hazır waffle lazım şimdi bize.
Buradan
Krem şanti sertleştirici. Türkçesini bulamadık bunu. Sahnesteif yazıyor ama.
krem şanti diyelim, geçelim. Burada ne güzel rengarenk boncuklarımız var.
Vanilya sosu zum Aufkochen. Yani vanilya sosu ama pişirmelik.
Deniz anası yapar mı ha?
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Ya.
Sen açken aç değilsin yani. Marshmallow böyle boncuk boncuk tane tane serpiştirmelik. Ya da.
Oğlum vanilya sosu lazım desene. 2 saat oyalanıyor burada bir daha.
Tamam bak. Geliyorum. Allah belanı versin. Namı değer. Coşkun.
Vanilya sosu lazım. Pişirmelik şaka değil. Ondan Schlagsahne.
Kaç tane zaman öbür tarafta bak.
E tamam o zaman alalım da bitirelim gidelim yani.
Kült bu da vanilya bilmiyorum yani. Bir de kameramanımızla bir yer ayarladı. Erzincan'da Göko. Hiç bir
Instagram.
Enes'ler.com evet. Acımadı ya, acımadı. Acımadı değil mi? Acımadı değil mi?
Yok yok.
Yok.
Ayıp ediyorum ama. Oğlum çok mu böyle hep ya?
Acıdı zaten sağda bir şeyler var. O da
Sol tarafta. Sol tarafta.
Bak vuracak bana.
vuruyor, evet vuruyor.
Bitte bitte einen Abstand halten von 1,5.
Ne haber lan yara bandı.
Ya vurma.
Tamam ilerleyelim.
Vurmak olay değil. Olay bu.
Biz her türlü insana, hayvana, şiddete karşıyız. Ama şimdi hayvanla insan değil. Bu arkadaş çözemediğim için bu ortada kaldı, orantaya kaldı yani.
Peynir mi?
Nusret bunu beğeniyor ki mesela.
Kim kime kilitliyor? Bak şiddete karşıyım dedi, koluma vurdu şu an.
Evet, insana ve hayvana şiddete karşıyız.
Abi sen var ya sen çok...
Can.
Aman iyi oğlum. Ya bak ya yemin ederim.
Ya.
Dyson'ı sever o, Dyson'ı. Ondan sonra pardon diyor. Kanki lüksü seversin sen be.
Çok güzel. Evet. Güzelmiş evet. Perakende satış fiyatı 400 euro. Organik İtalya'dan bizim anzer balına birebir anzer balı.
Bu aus Torul. Gümüşhane Torul. Toskana yanında.
Anzer balı birebir anzer balı diyoruz buna birebir.
Mu?
O.
Tamam ben zaten biliyorum. <laughs>
<laughs> Evet, arkadaşımız çok sempatik gülüyor. Başkalarını bilmiyoruz.
Evet bakalım kim konuşuyor.
Arkadaşımız bize yardımcı olur.
Heyecan dorukta şu an, püf nokta şu an çok heyecanlıyım. Bak.
Çevir.
Benimki de.
Tanıyor musun Cihan?
Yok kanki zaten el aleme rezil etti.
Kanki araba orada yalnız. Şu aradan geç.
Tamam kanki. Ben diyeyim Balkanların, sen de yeryüzünün en sahtekar insanı diye düşünüyorum ya, bilmiyorum ya.
Senin hakkında çok tuttu ama.
Atar tutar ya, 20 yıldır, 20-35 yıldır tanıyorum, tanımaz olaydım. 5 adım ileri atamadık. Hep eksilerdeyiz zaten. Yani az çok olabilir ama işte tabii 30 yıllık mazimiz var.
Sen bana mı?
<laughs> Allah senin baba.
Lan sen oğlum beni de mi
Ya açıklama yapıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ben de açıklama saldırıyor kanki. Acıyor hala. Hani çek istiyorsa. Ya böyle bir şey olabilir mi kanki? Olamaz. Her türlü saldırıya maruz kalıyoruz. Canı sağ olsun. Ayrıyeten bugünkü sponsorluğundan dolayı teşekkür ediyoruz yani. Çok sevindik. Bize kapılarını açtı, daha doğrusu açacak.
Tamam Cihan, çok kullanır mıyım seni?
Yo.
Ama beni kullanıyorsun.
Evet seni kullanıyorum.
Sen başka bir şeysin kanki.
Beni herkes kullanıyor ya.
Bu arada Kerim kardeşimiz de, Gökhan kardeşimiz de, Kadir kardeşimiz de, Avçan, Hakan, Eke Seskes. Onlarla da tabii tek tek hep böyle video çekeceğiz.
Her yöreden bir lezzet dedik. Bu yola girdik. Allah utandırmasın. Burada tekrardan yayında herkese teşekkür ediyoruz. Yani her yöreden yani. Edirne'den Kars'a. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah mahcup olmayız.
Burada.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfağımıza geldik. Bizim evdeki mutfak, Cihan biraz şey olduğu için onun mutfağını <laughs> kullanamadık.
Evet, kusura bakmayın.
Bizim <laughs> mutfaktayız. Ürünlerimizi tanıtalım önce. Bir paket waffle aldık. 4 tane vanilya şekeri. 5 adet bu krem şanti sertleştirici. Sahneschleife Türkçesini bilmiyorum.
Doktor Oetker'den, evet.
Evet. 4 adet soğuk krema. 3 paket puding. Bu 1 litresi değil mi?
Muhtemelen.
1 litre, bunun 600 milimini kullanacağız. Hep birlikte başlayalım. O zaman Cihan başla.
Evet, şimdi pastamız Maracuja pastası. İlk etapta burada Coşkun kardeşimize bize mutfağını açtığı için teşekkür ediyoruz.
İftardan sonra ne yenir Cihan Kaplan?
Ya şimdi biz Çorum'da Maracuja meşhur dediler. Biz de kardeşimiz Çorumlu olduğu için Maracuja pastası yapmayı deneyeceğiz.
Evet, Çorum'un Sungurlu ilçesinde birçok marakuya tarlası olduğu için.
Kendisi de bazı tarlalara sahip olduğu için.
Bardak tatlısı bu arada, onun dikkatini çekelim.
Evet.
Evet, bardak.
Bardak şeklinde porsiyon olacak. Waffle'ımızı açıyoruz.
Ben o arada krem şantiye yapıyorum o zaman. Sen onu hazırlarken krem şantiye hazırlıyorum ben.
250 gram waffle'ımızı açıyoruz. Şimdi bu 250 gram waffle, hazır waffle. Hazır waffle, bunu küçülteceğiz. Parça parça. Evet, ben bunu Elimle küçültüyorum. Her şey <laughs> arka tarafa giderse arka sol.
Ellerini yıkadın mı? Bilirsiniz, Doktor Oetker olmak zorunda değil.
Dört tavsiye etmiyorum, çok pahalı.
Cep yakar, can yakar, yuva yıkar.
Kendi markalarınızı alabilirsiniz.
Ne var ne yok yapar yani.
Bunu A101'de, BİM'de, Migros'ta da bulabilirsiniz. Daha uygun. Ve tavsiyem yerli malı kullanmaktır. Teşekkür ediyorum. Sen bu işi beceriyorsun Carlos.
Marakuya'yı buna pudinge atacağız.
Atacaksın.
Niye? Aa, bunu bilmeyecek ne var? Aptal şey. Seni ahmak.
Markuya'da da marka aldık. Gerek yok.
Kapıdan falan alabilirsiniz yani.
Kapi de pahalıdır bence. Tamek'ten alalım yani. Yerli mal olsun. Tamek olur.
Bink'ten de olabilir bak.
Link de olabilir. 1 litre alıyorsunuz ama size 600 mililitre yeterli.
600 milim.
O 400 mililitre alır çoğu çocuk içer yani.
Evet. Bununla çırpacağız. 3 bardak.
İlk bardak kalitelisinden.
Doldur Cihan. Doldur Cihan. Tamam, bir dakika öyle. <laughs> Tamam, içine doğru yap da dökülürse içine dökülsün.
Cıttılı pıttılı severiz. Yanar döner.
<laughs> Yanarsın. Tamam, yeter.
Ve bu ikinci 200 milim. Etti toplam bakiye 400. Bu da son part. 3 kere 200 yapar 600 milim.
6 yemek kaşığı, bir dakika. Bir dakika Can.
Hah.
6 yemek kaşığı şeker.
Master şefimiz çok titizlikle çalışıyor yani.
Evet, tabii ki her taraf temiz olması gerekiyor.
Bravo.
Değil mi arkadaşlar?
Enteresan. Çöp.
Tamam, şimdi içini karıştırıyoruz.
Arkadaşımız görme özürlü galiba. Ve sahur arası.
Sahura genellikle
Sahura 5 kala falan yani. Ağzınız tatlansın.
hurma falan iyi olur. Tok tutar.
Yani şu anki zaten durumda evet.
Yumurta tok tutar. Haşlanmış yumurta tok tutar.
Malum koronadan dolayı ülke olarak zaten moral bozuk. Sokağa çıkma yasağı var, gerginlik var. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, tatlı düşünelim. Muazzam bir şekilde devam ediyor programımız.
Dibi tutmasın deyin. Öyle dini. <laughs>
Programımız süper gidiyor evet. Çok güzel kaynatıyoruz evet.
Bu arada Cihan kardeşim bardağın altını yapabilir mi acaba?
Hemen alıyoruz bu bardak.
Evet, bu bardağı göster.
Bardak.
Bardak tatlısı şeklinde yapıyoruz bunu.
İki adam bardağımız.
Şey de yapabilirsiniz normal. Borcamda da olur bu. Ama biz bardakta yapmayı uygun gördük.
Konseptimiz şu an bardak.
Çünkü çok da yemeyeceğiz nasıl olsa. Hani hayır.
Krem şanti mi koyuyorum altına?
İlk önce altına ezilmiş waffle'ımızı. Evet, ezilmiş waffle'ımızı altına şey yapıyoruz.
Kendi elimle ezmiş olduğum waffle'ı.
Ama waffle nasıl ezilecek? Böyle hani kum değil de ve tamın arasında o ince çizgi var. Onu yakaladım mıydı?
O Maldiv kumları gibi diyorsun.
Ha, aynen öyle.
Tam kıvamında. Evet. İlk katımız waffle.
Waffle, aynen.
Evet.
Tamam, şöyle bastırmadan, şöyle servis bastırmıyoruz.
Serpiştirmelik. Ha, orada bir waffle'ı tüm attı Cihan. Şu anda görmediniz ama.
Arada bir kayma oluyor. Bastırmıyoruz. Uyarı geldi. Bastırmadan serpiştirmedik.
Rejiden uyarı geldi. Rejiden.
Serpiştirmedik yapıyoruz. Serpiştirmedik şöyle. Ama şu an canım vallahi şu krem şantiyi
Bir barnak.
bir bardaklık içimde kaldı, içimde kaldı yani.
Tamam, o zaman parmakla onu.
Yok son ya. Ya şöyle ama waffle biraz çok mu oldu acaba ya?
Daha fazla yaparız. Yarın eşimize, dostumuza götürürüz. Bu arada bunu 2 günde bekletebilirsiniz yani, sıkıntı yok.
Eşe, dosta, kolu komşuya bu kötü durumda birbirinize kenetlenin, destekleyin lütfen. Şu an 3-6 bardak waffle'den ilave yaptık.
Bardak bittiyse baş yukarıda sağda, en üstte sağda.
Evet, alalım.
Evet.
Ya.
Fazla ısıtmıyoruz. Böyle yoldan.
Her şey planlandığı gibi kaymak gibi yani.
Bak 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 bak.
Kaymağından da yeriz inşallah. Evet arkadaşlar çok güzel.
Aç ağzını bir deneyelim. Evet, aç ağzını. Evet.
Evet.
Böyle şeyler de oluyor tabii.
Evet ama macun yani çok güzel macun yani. Her türlü.
Şimdi bunu biraz bekletiyoruz, kenara alıyoruz. Şimdi bardaklarımızın üstüne Cihan batırmışım.
Evet.
Teşekkür etmeyiz.
Ev sahibinden özür diliyoruz. Biraz batırdık galiba. Biraz gaza da geldik galiba.
Şimdi çek şuradan kardeşim. Bu tarafa geç.
Ben buraya geçiyorum.
Krem şantimizi alıp bardağa, evet, şöyle hafif içine dökmelik. Siz tabii daha temiz yaparsınız. Bizim elimiz.
Bizimki numunelik, göstermelik. Biz size tarifini gösteriyoruz. Siz daha iyisini yapıp bize çekip gönderebilirsiniz.
Yorumlarda tadının nasıl olduğunu söyleyebilirsiniz.
Olmuş mu olmamış mı? Tabii biz Çorum'un marakuyasını kullandık. Siz İzmir'in, Aydın'ın, Mersin'in de marakuyasını kullanabilirsiniz. Belki değişik bir tat olabilir mi daha doğrusu?
Olamaz.
Bilmiyorum kanki şimdi bölgeye göre.
Çorum marakuyası olması gerekiyor. Başka türlü bu tada varamaz.
Bu Çorum'a özel bir şey yani.
Çorum yöresinden
Çok canım çekti.
yapıştır.
Evet. Kendisi Sungurlu Kamışlı köyünden gelen bir insan kardeşim.
Ver ağzını sileyim. Nasıl?
Güzelmiş gerçekten harbiden.
Harbi mi?
Krem şanti hemen tatlı.
Harbi. Bak.
Yok.
Ya.
Olanlar oldu. Krem şantilendik bu arada.
15 dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra yensin.
Reklamlardan sonra devam edeceğiz.
15 dakika bekledikten sonra marakuyalı pudingimiz de
Muazzam bir şekilde.
evet kıvamını buldu. Cihan gel.
Evet.
Şunu bir karıştır, gösterelim.
Çıkartacağım.
Şöyle. Gördüğünüz gibi bu tatlı olacak.
Dibinde böyle. Çok süper.
Aynen. Bunu alıp bardak tatlımızın üstüne döküyoruz. Üzerine çeşitli meyve parçacıkları, çikolata parçacıkları da koyabilirsiniz ama aynen serpiştirmelik olan.
Serpiştirmelik olabilir yani. Mevsimlik olabilir.
Çok lezzetli gözüküyor.
Evet ya, harbiden canım çekti.
Yani. Yiyen bir, yemeyen iki pişman yani.
Sizin de canınız çektiyse tarifi uygun. Evet, son bardağımızı da dolduruyoruz.
Bardağı taşıran son damla. Biraz daha ucundan biraz daha. Evet.
Biz biraz pasaklı olduğumuz için hor görmeyin. Siz tabii daha iyi yaparsınız. Bu şekilde bitiyoruz. Sonuç olarak alt tabakadan üst tabakaya kadar.
3 kat.
Aynen. Altta waffle'ımız, ortada krem şantimiz, üzerine de marakuya pudingimizi koyduktan sonra bunu buzdolabına yerleştireceğiz.
Kat, kat, tat diyoruz. Bu sloganımızla
Evet, çok güzel bir slogan oldu. Kat kat tat adlı programımıza da programımızın sonuna geldik.
hoş geldiniz.
Videoya like atmayı unutmayın.
Umarım beğenmişsinizdir.
Aynen bu şekilde videoların gelmesinin devamını isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz ve yorumlarda da tadı nasıl olduğunu yazabilirsiniz.
Önerilerinizi, isteklerinizi de yoruma yazabilirsiniz her türlü.
Tabii ki haftaya mesela dersiniz ki <laughs> haftaya mesela dersiniz ki bir kuru fasulye yapın, bir kelle kırın falan filan.
Kırıcı olmadan tabii ki.
O her şeye açığız.
Et türü de olabilir, kuzu kafes vesaire filan. Her şey mevcuttur.
Aynen.
Lütfen.
Hepinize teşekkür ederiz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi unutmayın. Esenle kalın.
Görüşmek üzere.